Önceki akşam Lübnan'da meydana gelen korkunç patlama dünya genelinde yaşanan facialardan yalnızca biriydi. Peki dünyayı felç eden diğer patlamalar hangileriydi? Hasar boyutu neydi? Hepsini sizler için derledik. on altı Nisan bin dokuz yüz kırk yedi senesinde adını tarihe kırmızı harflerle yazdıran Teksas felaketi, Amerika'da beş yüz seksen bir insanın ölümüne yol açmıştı. sekiz bin insanın yaralanmasına sebep olan bu facianın sebebi iki bin üç yüz ton amonyum nitratın alev almasıydı. Söz konusu faciaya Teksas limanında yükleme yapan Fransız kargo gemisinin güvertesinde çıkan yangın neden olmuştu. Yangın sonucu gemide bulunan iki bin üç yüz ton amonyum nitrat patlamıştı. Bilançosu ağır olan patlama beş yüz seksen bir kişinin ölümüne, sekiz bin civarında insanın yaralanmasına yol açmıştı. Çernobil felaketi. Bunun yanı sıra dünyanın başına gelen bir diğer facia da herkesin adını mutlaka bir kere işittiği Çernobil felaketi oldu. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altıda gerçekleşen ve bir ülkenin geleceğini yok eden bu felaket, Ukrayna'daki R B M T bin tipi nükleer santralin patlaması sonucu yaşandı. Patlamadan iki milyona yakın Ukraynalı etkilendi. Kanser vakaları ve anormal doğumlarda normalin dört yüz katı artışlar oldu. Trinity felaketi. Dünyanın tanık olduğu bir diğer önemli hadise ise yetmiş yıl önce gerçekleşen Trinity patlaması oldu. Bu facia Japonya'nın en büyük kenti Nagasaki'de meydana geldi. İlk atom bombasının atıldığı ve binlerce kişinin birkaç saniye içinde buharlaştığı felaket, dünyanın başına gelen en acı kayıptır. Atom bombasının babası olan ünlü fizikçi Julius Roberts facianın hemen ardından şu sözleri söyledi. İşte şimdi dünyaları parçalayan ölüm oldum ben. bin dokuz yüz sekiz Tunguska patlaması. Trinity felaketinin öncesinde insanlığın başına daha büyük bir facia daha gelmişti. O da Tunguska patlaması. Bu isim otuz Haziran bin dokuz yüz sekiz günü sabah saat yaklaşık yedi kırk beş sularında Sibirya'nın orta kesimlerindeki Tunguska Irmağı yakınlarında oluşan büyük bir gök patlamasının adıdır. Bu patlama için bir U F O'nun dünyayı yok edecek dev göktaşının önüne geçip kıyameti önlediği öne sürülüyor. Söz konusu patlamanın sebebinin bir kuyruklu yıldız parçasının ya da meteorun yere çarpması olduğu sanılıyor. Cismin atmosfere yaklaşık saatte yüz kilometre hızla girdiği ve ağırlığının yüz bin ile bir milyon ton arasında olduğu belirlendi. Patlamanın alevleri yaklaşık sekiz yüz kilometre uzaktan görülmüştü. Cisim atmosferde buharlaştığından çevreye çeşitli gazlar yayılmış ve olaydan belli bir süre sonra bile Sibirya ve Avrupa'da geceleri gökyüzünün parlak bir renk almasına neden olmuştu.
Hiroşima'daki atom bombası saldırısı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru bin dokuz yüz kırk beş yılında patlak veren Hiroşima'daki atom bombası saldırısından hemen sonra yetmiş bin kişi yanarak can verdi. Bu saldırı altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beş Pazartesi saat sıfır sekiz on beşte Amerika Birleşik Devletleri'nin uranyum iki yüz otuz beş tipi atom bombası Little Boy tarafından gerçekleşti. Facianın ardından nehirler ve su kaynakları kavurucu sıcaklıktan kaçmak isteyen insanların cansız bedenleriyle doldu. Şehrin yaklaşık beş yüz metre üstünde patlayan bomba yüz kırk bin insanın ölümüne yol açtı. bin dokuz yüz altmış bir Çar Bombası. bir Mart bin dokuz yüz elli dörtte hidrojen bombası on beş megatonluk bir kuvvetle patlatıldı. üç buçuk mil çapındaki ateş topu yirmi kilometre yüksekliğe erişen bir mantar bulut yarattı. Beklenmeyen bir doğu rüzgarı öldürücü radyoaktif serpintileri yedi bin mil karelik bir alana yayıldı. yüz mil ötede bulunan Talihli Canavar adlı Japon balıkçı gemisindekiler ve olayın yakınlarındaki adanın tüm sakinleri radyoaktif maddelerle zehirlendiler.